Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün yanımda Hasan abi var. Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Slorien Yunus.
Arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir VS serimiz vardı.
<laughs> Bilemedim.
İlk bölümünde Reza ile birlikte oynamıştık ve o bölümde YouTuber'larla da oynayacağımı, VS atacağımı söylemiştim.
Evet.
Ve ilk bölümde Hasan abi beni kırmadı, geldi abi. Tekrardan teşekkür ederim.
Ne demek? Sana canımız feda. Her zaman, her zaman geliriz.
Eyvallah abi. Bilmeyenler için seriyi şöyle ufakça bir anlatmak istiyorum. Tek hesaplaşma, çift hesaplaşma, elmas kapmaca, futbol ve son olarak da kuşatma oynuyoruz. Yani 5 tane farklı modda oynamış oluyoruz. 3'e ulaşan kazanmış oluyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir hakkımız var. Bonus bir hakkımız var. Eğer diyelim ki 3'e 3 modda girdik, yanımızdaki botları beğenmedik. Bir tane de pas hakkımız oluyor.
Ha,
Şu anda istersen abi tek hesaplaşmayla hemen başlayalım.
tamam.
Ben hazırımı verdim.
Ben sana onu soracaktım. Bir tane pas hakkımız var değil mi?
Evet, bir tane abi pas hakkın var.
Tamamdır. <laughs> Tamamdır, hadi bakalım.
Yani çift hesaplaşmada kullan istersen. İstersen üçlü de kullan.
Ha, anladım, anladım.
Yani orası sana kalmış. Bakalım.
Okey.
Bu arada az önce bir fail olduk abi. Ben çaktırmadım ama senin Leon aldığını gördüm.
Aynen.
Bilmiyorum.
Aa, nasıl?
Şu an aldım mı acaba ama.
Ciddi mi diyorsun?
<laughs> Aynen.
Aa, doğru.
Orada ben gaza öldüm ya.
Tamam, tamam.
Gaza öldüm ya direkt.
<laughs> Orayı kaçırdık vallahi.
Ama ben de karakterimi değiştirmedim yani. Ona göre şey yapmadım. Ona göre muamele uygulamadım yani. Şu an değiştirmedim.
Tamam, sıkıntı yok. Böyle şu an değiştirmedim, aynı vallahi. Yapacak bir şey yok.
Allah. Bir de bu botlar çok fena ya.
Bir tane bot.
Bir anda böyle basıyorlar ya üstüne.
Aynen. Şey ya, botları da güçlendirmişler, sen farkındaysan eğer botlar da güçlenmiş.
Abi galiba sanırım kupana göre şey oluyor böyle. Kupan yüksekse daha güçlü botlar geliyor gibi.
Aynen, güçlü geliyor. Çok seri ateş ediyorlar bir de yani. Acayip derecede seri ateş ediyorlar.
Olabilir yani. Abi sen neredesin bu arada?
Vallahi ben her yerdeyim. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir de şey diyeceğim.
Kayboldun bir sen ya.
Ben çok iddialı değilim yani. Genelde benim yorumlarımda şey Noob Hasan falan yazarlar. Dediğim gibi yani çok iddialı değilim yani.
<laughs> Olsun abi, amaç eğlence zaten burada yani. Allah Allah, seni bir türlü bulamadım abi. Ben şu an map'i dolanıyorum ama. Allah.
<laughs> Seni gördüm ya orada, biliyor musun?
<laughs> Abi sabahtan... Hadi ya ulan, ben de var ya bilmiyorum diye burada şey yapıyorum.
Bu arada sende 8 tane yük varmış maşallah. Dur bari şunu alayım diyeceğim ama yok yok yok.
Abi ben ortaya daldım direkt. Ben direkt ortaya daldım yani. Ben de burada seni kandırıyorum sanıyorum. Aha.
Hadi be.
Hadi. <laughs> Abi 8 8-2 kurtarmaz.
Vallahi sana bu oyun yaptım ama sende çok yük varmış ya.
Aynen, ben direkt ortada 5 tane vardı ya, direkt ona koştum yani.
Ha, sen direkt ona koştun. Doğru lan, biz botlarla oynuyoruz ya.
Zıpladım ben. Zıplama var ya bende.
Hiç aklıma gelmedi.
Hangi map'te oynayalım? İstiyorsan map'leri söyleyeyim ben sana.
Bakayım ben hemen bakıyorum.
Bolluk kıtlık, kafatası deresi.
Şey, kafatası derisi aç.
Söyleyeyim mi hepsini?
Kafatası derisi aç.
Tamam. Yanımdaki bot iyiyse ben şu an alacağımı düşünüyorum da iyi, iyi, güzel.
Abi bot Bibi almış.
Bibi iyi abi bence.
<laughs> Benimki de iyi.
Ben de vereyim infoyu o zaman.
Bibi güzel ya.
Benimkinde de Brock var.
Ver ver. Oo, Brock da iyidir.
Ama abi bak sen ortada yoksun bak.
Benim oo
Ben yine şu an 5 tane olduk biz.
benim bot var ya direkt öldü.
Hop şunu bir alayım.
Benimki de ölüyor. Benimki de ölüyor, ölme.
Ciddi mi diyorsun?
Yok yok yok.
<laughs> Tamam abi, ben şu anda evet 4 tane yük yaptım.
Abi biraz yavaş kalmış olabilirsin. Yani biraz Allah, senin bot mu o?
Aynen. Tamam. Şunu aynen benim bot, benim bot.
Yo değil.
Senin botu alıyorum ben şu an.
Yapma be.
Ah ah be. Hadi lan hadi lan. Hadi ayı, hadi aslanım ayı. <laughs>
Abi 9 olmuşsun ya.
Abi Sprout var ya bak.
Senin bot ölmüş ama ben işte bota güvenip Sprout aldım ama şu an bilmiyorum.
Aynen Sprout çok iyi ya. Sprout bu konuda. Aa, hayır hayır hayır. Ulan bot vallahi beni şey yapacak daha.
Hadi hadi Frank. Dur dur, ben geldim ben geldim.
Bismillah. Abi ya öldüm. Kesin öldüm. Kesin öldüm abi.
Yakalarım ki. Hadi.
Yakalar yakalar.
Abi değmedi.
Aa yakalayamadı. Değmedi değmedi.
İnanılmaz ya.
Çok iyi.
Tam ucundan. Neyse dur, ben o botları kesin biraz daha kasıtayım, geliyorum abi, sen bekle.
Hadi bakalım.
Ama bizim şeye bak. Benim bot coştu.
Dur. Lan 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 lan. Lan lan hadi ya.
<laughs> Ucundan ben yakaladım.
Şey mi botunun ölmesi gerekiyor mu yoksa?
Aynen aynen, devam. Geri gelebilirsin belki ama.
Ha ciddi mi diyorsun? Dur bakalım. Bot kaç lan bot kaç lan.
Kaçma.
Hadi aslanım.
Yakalayacağım.
<laughs> Gelsin de bir tane sıfır yükle ne yapacağım?
Abi kaçmaz. Aynen işte ben de tam onu diyecektim. Ne yapacaksın diye yani.
Dur bakalım. Bir tane şansım olabilir belki. O da ayı. Abi 10 kaç tane yüküm var?
Bunları da aldım ben.
15 tane mi yüküm var?
10 13 oldu şu an.
Hay maşallah. Allah arttırsın. <laughs>
Hay maşallah deyince aklıma Acun geldi. Ya işin zor.
Şimdi oğlum bota bak lan. Manyak. Adam her şeyiyle saldırıyor bana.
Abi her şeyle saldırıyor da yani.
Abi ya abi. Sprout abi.
Heh.
Sprout yapacak hiçbir şey yok abi. Sprout'un o şeyi var ya. Yıldız gücü çok efsane.
Ama riskti yani.
Kaçamıyorsun.
Bence riskti yani Sprout'u almak burada.
Evet evet.
Çift hesaplaşma olduğu için.
Vallahi helal, helal olsun. Şimdi ne oynuyoruz?
Abi şimdi elmas kapmaca oynayacağız. Bana bir tane rakam söyle.
Tamam.
Bir rakam. Sıfırdan 5'e kadar olsun.
3.
3. 1 mi 2 mi?
3. Aynen. 2.
O zaman gizli lokanta oldu. Bakalım hangi mapmiş bu.
Bakalım.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Abi biraz kötü sanki senin yanındakiler.
Vallahi abi Piper'la Dynamike.
Abi pası veriyorsan en başta ver bu arada.
Yo dursun.
Şey yok mu pas?
Ama seninkiler de şey ama biraz.
Benimkiler de kötü evet. Benimkiler de kötü bu arada.
Seninkiler de kötüymüş.
Allah.
Vay vay Piper'a bak.
Piper.
Piper'a bak sen.
Piper'a bak. Normal oyuncu gibi bak.
<laughs> Gerçek gerçek oyuncu.
Önünü açtı ya. Önünü açtı resmen orada.
<laughs> Saklanmayın diye.
İşi biliyor. Dur ben şunları canlayayım da bizimkileri oynatmaya çalışıyorum da ben. Abi lan o da öldü. Oo ben burada tek takılıyorum.
Ya vallahi sen tek kalıyorsun. Benim botlar iş yapıyor bu sefer ha. İyi pas yapmamışım ha. Pas hakkımı kullanmamışım.
Dur bakayım ben.
Bak bak bak.
Ben bir çekersem oradan onları.
Senin
Hadi. Öf.
Hayır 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 hayır. Hadi ya.
Aldım.
Ulan aksesuarımı kullanacaktım ya. Oha ne yaptı lan o bot?
Biraz geç oldu.
Senin Colt ne yaptı öyle?
Abi o ulti var ya.
<laughs> Bak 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 manyağa bak manyağa bak.
Aha bir de
Lan oğlum bu botlara <laughs> coştular seninkiler ha.
coştu coştu. Allah.
<laughs> Dur dur abi dur, şu an geliyorum.
Benim kol var ya baştan beri çok kötü oynuyordu ha. Şu an bir topladı yani. Allah dur ölmeyeyim ben.
Abi seni almam lazım benim. Şu botu alırsam.
Abi yapma hayır.
Hadi hadi.
6 yük gitti.
Aynen 6 yük bende. 3 yük sende.
Hadi ben de öldüm.
Alıyorum onları, alıyorum onları. Aa, lan oğlum ya. Ulan Colt. Ulan Colt.
Koş koş Colt topla Colt.
Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım oğlum. Lan yürü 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 yürü.
Kaç oldu?
10 tane oldu oğlum.
Aha.
Alıyorsunuz şu an ya. Ama yok yok, dur dur dur.
Lan gitme Colt gitme. Abi yaptığı işe bak ya. Bot işte hiç şeyi yok. Hiç dengesi yok.
Aynen. <laughs> Tamam abi, 7 tane bende şu an. Bot al gel. Bot al gel.
Haydi.
Atla atla buraya atla. Buraya atla dostum.
Öldüm ben. Botlar alamaz ki.
Hadi. Aa, tamam alamazlar abi. Onları da zaten aldım ben şu an.
Hadi ya. Tüh.
İşlerinden geçtim. Şuradan ben 3 tane daha toplayayım. Bot gel buraya bot.
Yetiştim mi?
Bot gel buraya.
Yetişemedim.
Ohohoho!
Kesti ya. O da kesti beni.
Benim bot efsane kesti ama.
Valla.
<laughs>
Orada çok kötü gitti bizim şeyler ya. Ama bak hakkını verdin abi. Yıldız oyuncu bu sefer olmuşum bak.
Abi güzeldi.
Bota kalmadı.
Aynen.
Bota kalıyor bazen.
2-1 mi oldu?
Aynen 2-1 oldu şu an.
Süper. Tamam.
Futbola geçelim. Abi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0'dan 7'ye kadar abi bir sayı alayım.
Aynen abi, futbola geçelim. 0'dan 7'ye kadar.
Pardon 1'den 7'ye kadar.
1
1. 1 mi 2 mi?
2.
Top sürme. Bakalım. Ha bu map.
Nasılmış? Burada ne gider ki ya?
Tamam. Hiçbir fikrim yok şu an. Ben de düşünemedim. Tamam dedim ama bakıyorum öyle map'e ne alsam ne.
Dur. Ya yanımda adam olsa derim hani ben Poco alayım, o Jack'i alsın, bilmem şunu alsın, bunu alsın.
Evet böyle çok şey oluyor. Ne yapacağını hiç bilemiyor insan.
Aynen. Dur o zaman. O zaman var ya ben
Ben bir şuna doğru kayarım arkadaşlar.
burada şunu alıyorum abi.
Bunlar böyle bir iyi iş yapar.
Hadi bakalım. Yanıma da güzel bir iki tane adam geldiyse abi ben hazırım.
Vallahi gelmezse pası veriyorum ben yani.
<laughs> Ama sen aldıysan
Dur bakayım. Oo senin ikimizin de kadro bence müthiş. Ama benimki daha iyi gibi.
benimki aynen.
Benimki bir tık daha iyi gibi.
Senin bot ölecek gibi. Dur abi.
Frank'e direkt ultiyi verdi adam ya.
Aa, Frank ultiyi verdi ama ortaya da açtı bize. Sen golü atacak gibisin şu an.
Ben buradan atarım. Senin botlar seni sattı.
Hadi be ya, botlar niye gidiyorsunuz abi?
<laughs>
Defans yapın ya. Manyaklar.
Abi botlarda o kadar zeka yok ya. Oyde.
Lan oğlum öldürecek.
Yakalar mıyım?
Lan oha, beni botun şeyi öldürdü ya. Ultisi öldürdü beni.
Bizim Tara çok güzel ulti bastı da.
Aynen. Dur hemen geliyorum abi. Hemen geliyorum. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım.
Şöyle.
Lan botlara bak, beraber dolaşıyorlar ya.
Bas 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 bas. Önde baskı.
Beraber dolaşıyorlar.
Önde baskı.
Lan attı. Olan bot atacak daha golü.
Lan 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 lan. Hadi yakaladı beni.
Golü vallahi bot atacak daha biliyor musun?
Dur bakayım.
Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım.
Bizimkiler döndü mü? Koşun. İndirin onları.
Lan bak bana ulti attı hayvan.
Abi top sende ya.
Aynen ben de. Hadi öldür onu, öldür onu.
O kadar da bot değil yani.
Hadi.
Vurma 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 vurma.
Ve şu an gidiyorum ben, golü atıyorum.
Bence abi senin Frank...
Atıyor muyum? Attım mı? Hadi be. Attım.
Ay!
Sen girdin.
Ben attım.
<laughs> Kendi kalesine attı.
<laughs> Ben attım.
Çok iyi.
Abi senin Frank çok iyi oynuyor ya. Bu niye bu kadar iyi oynuyor?
Aynen gerçek gerçek oyuncu mübarek.
Aha dur yakaladım galiba.
Şu an canımı fullledim. Geliyorum, geliyorum. Bir daha, bir daha, bir daha vurayım sana.
Ay itleyemedim. İtleyemedim. İtleseydim iyiydi de.
Dur abi senin arkadaşlarını öldürsem diyeceğim. Abi senin şey çok iyi ya. Tara çok güzel oynuyor abi. Ay, aldık.
Abi ay
Kay ah ah ah. Ah lan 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 kendi kaleme atacağım.
neler oluyor?
Abi yapma. Lan oğlum Frank ya.
Attım be.
Ah Frank oğlum Frank.
<laughs> Neler, neler oldu orada ya? Abi topu aslında atsaydın orada direkt sağa.
Hadi ya.
Sen bana attın ben sana attım falan böyle garip şeyler döndü.
İşte atamadım. <laughs> Orada random random oldu.
Bak harbiden harbiden Tara oynadı bu arada. Tara hak etti yani.
Senin Tara çok güzel ya.
<laughs> Gerçekten o ultiler var ya.
Tara abi efsane yerlere ulti atıyor.
O olmasa büyük ihtimalle alamayacaktım ben öyle.
<laughs> Çok kötüydü ya ama güzeldi. Şu an sen kazandın değil mi? 3 oldu sen.
Aynen. 3-1 oldu ama kuşatmayı da oynayalım yine yani.
Aynen 3-1 oldu.
Güzel olur.
Oynayalım mı? Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4. Abi 4 1 ile 4 arası bir sayı.
1 ile 4 arası 3 diyeyim bu sefer.
1 mi 2 mi?
1.
1. Kutu fabrikası.
3'ün biri.
Ben gerçekten ne alacağım hiçbir fikrim yok ya.
Evet. Hadi arkadaşlar videomuzu beğenin ya. Videoya bir like atın hadi.
Sonraki bölümde kim gelsin?
Aynen.
Onu da yazın.
Doğru bak.
Hemen Lazali yazacaklar.
Yorumlarda yazsınlar abi. Yorumlarda bir sonraki bölümde kim gelsin? Herkes yazıyormuş Lazali diye. <laughs>
<laughs> Yazarlar abi. Ama işte botlar full ortadan oynuyor ya. Heh, ben de tam sağa geçeyim dedim. Bak sen de geldin ha.
Aynen orada gördüm aldım ama. Dur dur dur. Senin orada
Aslında burada 8 bit de iyi gidermiş ha. Işınlanarak böyle.
aynen 8 bitte gider ya.
Oo benim botlar kova çıktı ya.
Bota bak. Benim bot. Lan benim bota bak manyak.
O zıplayıp şeyi mi aldı? Yükü mü aldı orada?
Aynen aynen yükü aldı. <laughs>
Delirdi. Haydi.
Ben burada iki yük daha aldım abi.
Haydi. Orada yargı dağıtıyorsun. Ben sağa bıraktım ya.
Ama bu arada sen
Sağa vermiyor. Sağa geçtim o kadar.
ama bu arada şey yani bak. Ah be öldüm ya. Oğlum ben sanki ben topluyorum gibi ama sen topluyor musun?
Benim botlar yine Oo Primo'ya bak ne yaptı. Benim botlar çalışıyor sağ olsun ya. Kaç kaç. Aha geliyoruz. Geliyoruz abi.
Hadi be abi. Yok yok kaybettik.
Ama diğer kuşatmada alabilirsin ben. Ya bunu savunursanız alırsınız.
Bunu zor savunuruz herhalde ya. Bizimkiler bot olduğu için.
Sattılar direkt. Harbi sattılar seni.
Aynen baksana gittiler manyaklar. <laughs>
Dur biraz ben önüne geçeyim.
Aynen o taktik işe yarar her zaman da. Yok. Hani %43 ama aya doğru.
Şu an yalnız 8-1 ha. Büyük ihtimalle kuşatmayı alacaksın sen.
Lan oğlum botlara bak, beni aldılar.
Öne mi geçtik? Son saniye.
Aa oha.
Son saniye abi.
Oha yuh.
O kadar saliselikti ki yani.
Yok.
Bak orada 9'u gördüm, sonra şey yazdı.
Kaybettik ya.
Robot yazdı yani, o dereceydi.
<laughs> Sana saldırdım ama.
Gidiyorum. Robottan ümidi kesince böyle.
Seni bir dakika, seni Bibi mi aldı?
Ne?
Seni orada Bibi aldı biliyor musun? Ben almadım orada seni. Nasıl oldu o ya?
Yalnız beni botlar taşıyor. Bak ben yine yıldız olamadım ha.
Aynen aynen.
Botlar iyi abi benim botlar.
<laughs> Botlar.
Abi şu an durum <laughs> 4-1 oldu.
Aynen 4-1 oldu bence. Ne yapalım?
Durum şu an. <laughs> Ne yapalım abi, ne dersin? Abi zaten normalde 5 tane oynayacaktık. Yani sonuna geldik.
Aynen. Bence daha fazla ezilmeden.
Arkadaşlar bu senin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve sonraki bölümde hangi YouTuber gelsin onu da yorum olarak yazmayı unutmayın. Hasan abi sana tekrardan geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Canımsın her zaman. Her zaman geliriz, yeniliriz.
Amacımız zaten <laughs> abi amacımız zaten burada eğlence yani. Böyle kim daha pro böyle belirlenmez, bot faktörü vesaire falan.
Aynen abi.
Zaten siz biliyorsunuz, açıklamaya gerek yok. Hasan abinin kanalını da kartlar kısmına bırakacağım. Bilmeyenler varsa oradan takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.